Hisleri bırak sarsın seni, işledi ruhumu bildiğin gibi değil. Ha, ha. Seviyorum rockstar biri ama yaşıyorum tam serseri gibi. Ha, ha. Yedimdeki gibi yirmimdeyim, bileğim pek de güçlü değil. Değişmedi içimdeki masum peri ama kovaladım yine her gün o deli. Seçemem yolu ama çıkarır beni bir şekil. Gideceğim yere kadar benim için kolay değil olay. Ah, inan ama neye dua ettim ben her gece yine bak. İnadını dene yap arayıp bulamazsan evinin yolunu bile. Ah, inan ama neye dua ettim ben her gece yine bak. İnadını dene yap arayıp bulamazsan evinin yolunu bile bak. Hisleri bırak sarsın seni, işledi ruhumu deli, yürüdüğüm yol bile beni ezberledi. Sorunumuz yok değil. Bu kez ezberledi. Geri döner adımlara ediyorum sana sakın pes. Koşarım durmadan tek kalsa bile içimdeki ses. Kaç çıktım bak dünyaya demedi bile pes. Bununlayım demiyorum, geri çekiyorum rest size. İnan ama neye dua ettim ben her gece yine bak. İnadını da ne yap arayıp bulamasan evinin yolunu bile bak. İnan ama neye dua ettim ben her gece yine bak. İnadını da ne yap arayıp bulamasan evinin yolunu bile bak. İnan ama neye dua ettim ben her gece yine bak. İnadını da ne yap arayıp bulamasan evinin yolunu bile bak.